Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Ling ile karşınızdayım. Ee, karşı ormanda Hayabusa var. Tank olarak Nata'ları var. O bir tık sıkıntı. Ee, suikastçı Rune'le gireceğim bu sefer. Hasar konusunda sorun çekmek istemiyorum. İyi bari, güzel. Karşı Hayabusa'da suikastçı girmiş. Takımımızda Hilda var. Ee, tank olarak bir tık sıkıntılıyız. Johnson'ımız var. Ama doğru bir fight atarsa direkt olarak fight'ın içine girebilirim diye düşünüyorum. Ee, yeni gelen kostümü pek fazla kullanmıyorum. Sebebi zaten biliyorsunuz, hem çok fazla rankta Ling kalmıyor, elim soğuk. Hem de kostüm ister istemez failletiyor bazen. Ben de hata yapmak istemediğim için direkt star kostümüyle girdim. En hızlı kostümlerden bir tanesi kolektörden sonra bana göre. Şu an için maç başlasın. Nata beni darlayacak ya. yüzde altı girmiş çocuk bir de. O bayağı bir sorun yaratacak bana. Hadi kanka başla. Maç başlamıyor. Tamam, güzel başladı. Böyle hızlıca gidelim. Nata ile uğraşmak istemiyorum. Fiziksel savunma ayakkabısı alacağım. Normal standartlarda biliyorsunuz ki saldırı hızı çıkıyorum ama Nata var.
Не познав самого себя.
Çok fazla hasar vurmasını istemiyorum. Johnson gel kardeşim buraya. Nata midde bak. O tokatlar beni. Smite bırakacağım büyük olasılıkla ya. Korkuyorum ama. İyi tamam, midde çocuk.
Я верну то, чего заслужил.
Kanka görüş de yok ama. Ama Nata bayağı hasar yedi. Şuraya alayım. Güzel.
Я убиваю того, кого хочу убить.
Çok sağlam smite bıraktım orada. Hızlıca dört level olup A D C'yi düşürmek istiyorum. Kankam bir tık safe kal. Nata'ları var bak, sorun olacak. Late'de bayağı bir sıkıntı yaratacak o çar ya.
Меч — это отражение твоих
Şu an için bir sorun yaratmaz da A D C'yi düşürürlerse G G bu arada derken Johnson güzel gitti. Duramadım skill'e. Anladım. Botta bize şu an ekmek var gibi duruyor ya. Şunu da bir alırsam bir görüş vermeleri lazım ama. Nata piyasada yok. Dener mi? Dener o arkadaşa. Belli olmaz.
Одиночество — синоним великолепия.
Hadi kanka ufak bir görüş verin. İyi bari misilleme bastı. Ee, Turtle üst tarafta. Yetişir miyim? Şuradaki kempleri alıp gideceğim ya. Valentina düştü sanırım midde. Yo, düşmez. Güzel flash kanka.
Нет ничего лучше игры с мечами.
Haya nerede? Mavim bitmek üzere ama. Ne yapsam ki?
Мой меч тебя со смертью!
Nice hasar kardeşim. Ölmez ya. Ultisi yok çocuğun. Hayabusa'nın. Hilda güzel girdi. Ben de zaten son raddeye kadar bilerek tankladım çocuk korkmasın diye.
Одного смертельного удара более чем достаточно.
Onun hasarıyla birlikte smite'ıma kaldı. Mavi alıp ayağın üstünde mavi var mı? Var. Mavimi alıp turtle yapmam lazım. Kanka Nata burada. Kanka Nata burada.
Либо избежать, либо преодолеть.
Kanka Nata burada. Nata çok ürkütüyor beni ya.
Одного смертельного удара более чем достаточно.
Günahkarı dahi bitiremedim derken çocuğa iki taraftan girdiler. Çarp. Çok güzel çarptın oğlum. Ama Hayan ultisi yok. Güzel. O çocuk mavi tarafına doğru gidiyor. Ben şuradan free bir turtle çıkarırım diye düşünüyorum.
Это отражение твоих мыслей.
Vurayım. Nata bot da güzel. Hayan'ın zaten canı yok. Free turtle'ı aldık herhalde ya. Ondan sonra da bot lane'e gideyim, gank atayım.
Я убиваю того, кого убить.
Bizim çocuğun kasılması lazım. Valentina'nın ustalığı yoktu bu arada. Lan ne oldu? Ben niye indim? Ben nasıl indim arabadan? Neyse. Johnson güzel çarptı.
Мой меч быстро познакомит тебя со смертью!
Önceden mesela Ling ultisi atınca düşünüyordum abi böyle. Bıçağı arkadan mı alsam, geriden mi alsam, sağdan mı alsam, soldan mı alsam. Şu an mesela ultiyi atıyorum ya. Bekliyorum abi son saniyeye kadar ve otomatik olarak elim sanki kendisi yapıyormuş gibi hissediyorum. Hiç düşünmüyorum bile. Mesela Fanny'de halat atarken sağa atacağım, sola atacağım, sonra tekrar sola atıp e, sol tarafa gireceğim muhabbeti yapıyordum. Şimdi onları düşünmüyorum.
Удача преследует смерть.
E, hani Ling öğrenmek isteyen arkadaşlarıma sadece tavsiyem oynamanız lazım kanka. Sürekli oynamanız lazım. Aynı şekilde Fanny'yi de. Valentina kesersin kanka onları.
Финальный не существует.
Çok güzel. Mid'de sağlam farm var. Gelmezse kimse alırım onu. Site'de bizim çocuk düştü. Nasıl düştü bilmiyorum. Nata oynamış oraya.
Одиночество – синоним великолепия.
Şu iki farmı ben bir alayım kanka. Gelen giden yok zaten. Valentina yetişir misin? Yetişirsin kanka. Farmını bölmeyeyim senin. Dakika beşteydi zaten. Şimdi şöyle bir arkadaşa güzel şekil şuklu yapsak ölür müsün?
Мой меч быстро познакомит тебя со смертью!
Ay kötü failledim.
Нет ничего лучше игры с мечами.
Oy ne hasar çıkardık lan. Güzel, bu arkadaşı da düşürdük.
Я верну то, чего заслуживаю.
Orman kempi var burada. Nata neredesin Nata? Şu an bize bir free turtle var gibi duruyor ama gidip Hayan'ın mavisini de çalabilirim. Kararsızım şu an. Neyse alacağım turtle'ı ya.
Nata buraya gelirse sorun yaratacak bana, ultim yok.
Нет ничего лучше игры с мечами.
Kanka oynayın. Bu arada arkadaşlar, e, bana destek olmak istiyorsanız, kanala abone değilseniz abone olarak, like atarak, yorum atarak bana destek olabilirsiniz.
Удача всегда.
Aklınızda bulunsun. Ne yapacağım, benim keseceğim dayı. Güzel. Vale, ne haber kanka? Ha, gitmiş. Ee, dediğim gibi kanala yorum atarsanız, like atarsanız bu cidden bana çok büyük bir destek. Hala da abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz.
Финальной миссии не существует.
Şu an Haybusa'nın mavisindeler. Haya'nın ultisi var büyük olasılıkla derken zaten çocuk bayağı bir hasar yedi. Mavi de Valentina'da kalmış. O da güzel oldu. Bitir saldım diyor. Çocuk tilt oldu sanırım. Kaç kere ölmüş? Bir kere ölmüş. Öyle çok da ölmemiş ama. Darlamadan dolayı öyle oldu herhalde. Şu an Musti şu arkadaşı bir keser miyiz?
Одного смертельного удара более чем достаточно.
Şunun üstünde bir şov yapmak istiyorum ya.
Мой меч быстро познакомит тебя со смертью!
Tamam güzel. Ah be güzel kardeşim. Bölmesen zaten ben ölmeyecektim ki. Çocuk hasar yedi diye bölmek istedim hasarı da. Olmadı. Nata çok vurdu ona.
Я убиваю того, кого хочу убить.
Mesela şu an karşı Leomord <laughs> Hilda'ya çalıdan çıktı oynayalım diyor. Halbuki o çocuk çalıda hem kalkan kazanıyor hem can alıyor. Güzel hasar oğlum.
Неплохо. Неплохо. Мой меч быстро познакомит тебя со смертью!
Nice hocam. Şöyle mid kulesini verdik. Kötü oldu. Clint'in farmı şu an çok iyi bu arada. Kanka burnu hasarını bölmek istedim ya.
Я...
Hadi. Güzel. Onu da aldık. Şöyle vurayım. Bizim çocuğun bu arada nat olması çok süper oldu. <laughs> Güzel hasar verdi A D C'ye.
Я верну то, чего заслуживаю.
Alırız kanka bunu. Ultim gelmek üzere. Bir mavi alıp agresif yapacağım ya. Şu an karşı jungle'a diff atmış mıyım? Güzel. Bir K'ya yakın diff'im var. Hatta bin iki yüz diff atmışım. Derken bizim Clint'imiz düştü. Valentina karşının mavisini çaldı. Güzel hocam. O arkadaş agresif yaparsa onun kafasına vururuz herhalde de.
Это отражение твоих мыслей.
Ölüyorduk. Kanka berbat oynadım biliyor musun?
Мой меч быстро познакомит тебя со смертью!
Öldüm. Kötü oynadım ya. Bruno'nun topu ulti atacağı hiç aklıma gelmedi. Aklımın ucundan geçmedi. O da Vale ultisi yedirttirdi bana. Mid'e güzel bir hasar verdik. Mid kulesi açılmak üzere. Bitmeyen savaş bitecek. Clint'imiz bitti. Botu yol etmişiz. Derken Johnson çıkarsın kanka. Çok güzel görünmezlik de Clint'e vurdu ya. Clint'e vurmasa bu arada Johnson kaçıyordu. Kanka ne yapıyorsun? Ah bir güzel kardeşim. Ah bir canımın içi. Şurada bir arkadaş kesmemiz yok mu? Yok, gitmiş basıya.
Я верну то, чего заслуживаю.
Arka tarafta base attı herhalde. Şu alt camplerimi artık almak istiyorum ya. Farm olarak geri düştük tekrardan.
Либо избежать, либо преодолеть.
Karşı Bruno'nun farmı çok iyi ve vurduğu anda kafamıza kafamıza vuruyor. Çok fazla hasarı var. Botta güzel farm var. Clint sen bota git kanka. Ben de şu maviyi aldıktan sonra midi iterim.
Нет ничего лучше игры с мечами.
Toparlarız. Mid farmıyla bayağı öne geçerim. Şu an erken bir lord almamız gerekiyor. Kankam bakayım bir.
Одного смертельного удара более чем достаточно.
Nata kaşınma ya.
Мой меч быстро познакомит тебя со смертью! Меч?
Kardeşim bir yat aşağıya. Sen dua et, o ultiyi üstünde tutturamadım ben senin. Ee, arkadaşlar aklınızda bulunsun.
Удача преследует смерть.
Nata ikinci skillini vurana kadar, yani ikinci ultisini size vurana kadar asla ulti basmayın. Aksi takdirde görünmez oluyor ve direkt sizi susturduğu için bıçakları dahi toplayamıyorsunuz. Mesela az önce benim yanımda minyon vardı. Son saniyeye kadar bekledim abi. Ultiyi basınca çocuk otomatik minyona vurdu. Hem buharının süresi geçti. O sayede de arkadaşın rahat bir şekilde killini aldık. Buraya bir Bruno gelir diye düşünüyorum. İkinci skillini atması lazım Bruno'nun.
Я убиваю того, кого хочу убить.
Ben niye yere indim ya? Yanlışlıkla indim bu arada. Elim çarptı. Çok vuruyorum be kanka.
Я не познал.
Ben daha çok vuruyorum ama.
Неплохо. Мой меч быстро познакомит тебя со смертью!
İyi, haya da yattı. Kanka şu an çok free lordumuz var bizim. Ben lord S S'i atamıyorum. Çarpım yok ama alırız ya diye düşünüyorum.
Одиночество — синоним великолепия.
Ve bu arada gençler, karşınızda mesela Karina varsa Ling tavsiye etmiyorum. Ayrıyeten Baxia ormancı rünüyle giriyorlar. Eğer Baxia varsa, eğer Ling aldıysanız siz de direkt olarak yapmanız gereken şeylerden bir tanesi orman rünü girin, suikastçı girmeyin. Evet, hasarınız bir tık düşüyor ama maalesef ki metada öne geçtikleri için çarlar sorun oluyor.
Şu an mesela Gusion metadan düşmüş bir vaziyette. Orman olarak düşmüş bir vaziyette. Normal standartlarda lane'de hala çok O P Gusion. Harici dediğim gibi ormanda karşınızda orman ürünlü birisi varsa her türlü size diff atabiliyor, aklınızda bulunsun. Kardeşim bir susun ya. Her oyun aynı muhabbet. Böyle rahat bir şekilde gidelim. Bir satış hareketi yapasım var da. Neyse şuradaki minyon dalgasını alayım. Normal standartlarda Lord'un önünü itmeme gerek yok. Hani itmemem gerekiyor. Fakat güzel bir fight'ta ben bunları yapıştırırım yere diye düşünüyorum. Vur kanka ona. Helal. Öyle şu minyonları tutmaya gelen Vale'nin hazin sonunu yaşatacağım şimdi. Güzel gölge kanka. Sen o ski, skill attığın an öldün sen. Senin flash'ın da yok. Oğlum ne oluyor? O hasar ne lan? Ling normalde bu kadar vurmuyordu. Allah Allah. Kardeşim sen de yat bakayım aşağıya. Bruno gelecek. <clears throat> Oyun da biter. Arkadaşlar teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Hala kanala abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Hasar tablosundan sonra da videoyu kapatacağım. Bu arada çar sürekli zaferden düşüyor. Anlamadım arkadaş. Solo girmekten bir hal oldum. Şöyle bakalım abi. Ee, yedi bir beş oynamışız. K D A'mıza bakalım. Beyan attılar, göremiyorum. sekiz nokta sekiz K D A'm var. Güzel. Hasar tablosunda da kırk bir K vurmuşum. Ling'e göre bayağı güzel vurmuşum. Tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.